Merhaba oyun severler. Yine bir Diablo videosuyla karşınızdayım. Birazcık hızlı bir video olacak. Çünkü çok sorduğunuz Immortal nasıl olunur ee, ve sezon sonu ne zaman gelecek, sezon sonunda neler sıfırlanacak veya şu anda eğer oyuna girdiyseniz Shadow Clan'dan normal Adventure'a döndüğünüzü fark etmiş olabilirsiniz. Mesela benim de Shadow şeklinde değil Adventure renginde. Ee, bütün bunları anlatmaya çalışacağım, izah etmeye çalışacağım arkadaşlar. Ee, çünkü bu oyunun kendi içinde Immortal ve Shadow döngüsü bulunuyor. Immortal'lar aslında oyundaki e, bir nevi e, endgame tarafı oluyor ve Shadow klanlarda o Immortal'ları indirmeye çalışıyor. Ancak sunucu şimdiye kadar e, bot Immortal'larla oynandığı için biz aslında endgame'i göremedik. Yani aslında endgame'i de burada tanıtıyor olacağız arkadaşlar. Yani bütün bunları anlatmaya çalışacağım. Bir tık karışık olabilir ee, ama çok da zor değil anlaması. Zaten oyunu oynadıkça da anlayacaksınız. Öncelikle şunu da söylememiz lazım. Sunucumuzda sonunda bir Immortal var. Ve bu Immortal klanlar artık e, Vault'ları dolduracak ve onları korumak zorundalar. Biz de artık daha önce yaptığımız Shadow Vault görevlerinde fazla ödül alamıyorduk. Artık ödüller kazanma şansımız olacak ama gerçek Immortal'lar da o Vault'ları koruyor olacak. Yani bu noktada aslında işler zorlaşmaya başlıyor arkadaşlar ama bir yandan da endgame içeriğe de ulaşmış olduk diyebiliriz arkadaşlar. Peki Immortal nasıl olabiliyoruz? Şimdi oyuna ilk girdiğinizde genel olarak Adventure başlıyorsunuz. Bunu nereden kontrol edebilirsiniz? Burada Adventurer kısmında Adventurer şeklinde gözüküyorsunuz. Eğer Adventurer'ken klan kurarsanız arkadaşlar aynı şu an bende gözüktüğü gibi Adventure klanı kurmuş olursunuz. Veya öncelikle Shadow olup direkt olarak Dark Clan kurabilirsiniz. Ee, böylece klanınıza sadece Shadow olmuş kişiler katılabilir. Ee, bunun ikisinin de bir avantajı dezavantajı var. Mesela bakın bu arkadaşlar Shadow olabilmişler. Birincisi bu adamdan biz e, Loto'ya giriyoruz. Ben de Loto'ya girdim şu anda Adventure olarak. E, Loto'dan Shadow çıkabiliyor. Bu Shadow'u eğer klandaysa klana bağışlayabiliyoruz. Nasıl bağışlıyoruz bunu onu da göstereyim arkadaşlar. Buraya gidiyoruz. Dark Clan'a geliyoruz. E, Submit Signets var. Bunların nasıl düşürüldüğünü daha önceki videolarda göstermiştim. Bu lotodan sonra bunlardan düşüyor. Bunları eğer klandaysanız klana yollamanız lazım ve otuza kadar beklemeniz lazım. Klanınız eğer aktifse yollayabilirsiniz. Klanınız aktif değilse bir düşünebilirsiniz. Bir tanesini kendinize saklayabilirsiniz. Çünkü Adventurer'ken Ee, Shadow olmak için gereken bunlar e, çok kolay elde edilemeyebiliyor. Ama biri sizi davet de edebiliyor. Kısacası bir noktada ya klanla ya da kendiniz geçiş yapmanız gerekiyor. Klanı bana göre Shadow olarak açmak daha mantıklı çünkü direkt olarak Shadow olmuş kişileri çekiyorsunuz. Ee, süreçler başlamış oluyor. Klanın seviyesini arttırmaya başlamış oluyorsunuz. Yani bu açıdan bence e, klanı direkt Shadow açmak daha mantıklı. Ama zaten Immortal'lar değiştiğinde klanların hepsi e, Immortal olan klanlar hariç Adventurer oluyor ve bugün biz ilk günündeyiz bu değişimin. Burada olduğu gibi e, çekilişlere katılıyoruz arkadaşlar. Çekilişlerden sonra otuzu tamamlayınca devam ediyoruz. Zaten aktif bir klan olarak bu noktaya geldiyseniz Shadow Clan'a ulaşmanız çok zor olmayacaktır. Daha ilk çekilişten olan altı yedi tane klan mevcut arkadaşlar. Biz de muhtemelen ikinci çekilişte Shadow olacağız. Yani bu şekilde bir süreç mevcut. Peki bu reset olduğunda herkesin her şeyi gidiyor mu? Öncelikle Shadow'dan kazandığımız her şey e, kalıyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. O sırada kazandığınız Hilts mesela, onlarla gidip bir şeyler satın aldınız. Bunlar kalıyor. Ama Shadow üzerinden kazandığınız buff'lar gidiyor. O nedenle Shadow sürecine başladığınızda işte hep anlattığım gibi yani slot kesmek, Zoltun Kulle'de farmlamaktansa Shadow etkinlikleri şu an açık olmadığı için gösteremiyorum ama önceki videolarda var. Bunları yapmalısınız arkadaşlar. Özellikle Assembly, bizim kendi aramızda tırnak içinde Sıvaz dediğimiz her gün akşam saatlerde yapılan o etkinliğe girin. Sonra Vault'lara girin. Artık zaten Immortal klanlar da olduğu için o Vault'lardan Legendary vesaire de düşebiliyor. Ee, güzel bir içerik, P V P içerik gibi bir yandan da partinizi kurup e, o şekilde girmeniz lazım. Çünkü sizin karşınıza savunmaya gelenler güçlü olacak. Siz de güçlü bir ekiple işte crit veren bir Crusader, damage atan bir e, Demon Hunter, C C atan bir Necromancer gibi bir kompozisyonla girebilirsiniz Vault'lara. Ve bu şekilde de e, hem e, Shadow rankınızı kasarsınız hem de arkadaşlar çok daha böyle e, nasıl diyeyim e, üst seviyelere çıkarsınız Shadow olarak ve bu Shadow olmanın da birçok avantajı var. Öncelikle ben reset gelince nasıl bir buff alıyorsunuz onu göstereyim. Bakın ben ilk Immortal dönemi, bot Immortal'larda bunlar aslında. E, Cycle'ında gördüğünüz gibi her şeyi tamamladım ve bu bana iki bin beş yüz Hilts verdiği gibi Başka da avantajlar sağladı arkadaşlar. Bakın burada işte yazıyor neler yaptın, bunları yaptın falan filan diye yazıyor böyle. Ee, tabii yayınlarda oynadık. Yayınlara gelebilirsiniz bu arada. Ayrıca arkadaşlar oyunun pay to win'liğiyle de ilgili birkaç da şey konuşacağım. O yüzden kanala da abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Ben full yayında oynuyordum ve bayağı da bir oynadığım için her açıdan Exceptional'ı aldım arkadaşlar. Ve bu bana profilimde şöyle bir kısım açtı. Deeds of Valor diye. Bakın burada e, şu tarihler arasında, yani Haziran'ın birinden Haziran'ın yirmisine geçen süreçte bir bonus verdi badge olarak. Bunları koyuyoruz. Muhtemelen bir sonraki cycle'larda da bu badge'leri buraya koyacağız. üç e, tanesini aktive edebiliyoruz ama bu badge'den bakın e, Life Increase yüzde on iki, Damage Increase yüzde on iki şeklinde gelmiş. E, bu rakamlar sizin performansınıza göre değişiyor. Bazı arkadaşlar klan lideri olmaya göre de değişiyor dedi ama bunun teyit edilmesi lazım. Klan lideri olmadan yüzde on iki, yüzde on iki almış arkadaşlar varsa lütfen yorumlara yazsın. Bu arada e, herhangi bir sunucuda immortal olmuş herkesi de e, kutluyoruz arkadaşlar. Başka sunucularda da ufak tefek Türk e, oyuncular mevcut. Ama bence oyuna yeni başlıyorsanız biz The Butcher sunucusundayız ve oldukça draması, sohbeti, entrikası, her şeyi yüksek olan bir sunucu. Bu sunucuya gelmenizi de ben ısrarla tavsiye ediyorum. Birçok kişi abi senin için geldik bizi klana alsana diyor ama yüz kişilik arkadaşlar klanlar. Alt klanlarım tabii ki olacak ama herkes için yeteceği e, meçhul. Ama bu benim klanıma gelmek için değil sadece. İster kendi klanınızı kurabilirsiniz bu kadar Türk oyuncu varken. İsterseniz arkadaşlar aktif bir klana katılabilirsiniz. Warband bu oyunda aşırı önemli. Aktif Warband'i Türk oyuncularla, Türk Discord'larla, bizimki haricinde de bayağı Discord var yani şu anda Butcher sunucusunda olan. Yani bütün bu e, aktiviteleri yapmak için Butcher iyi bir yer. Oyunun özellikle zaman geçtikçe popülasyonu buraya kayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi biz bu buff'ları gösterdik. Bu buff'ları aldık. Önceki e, dönemden dolayı bir miktar avantajlı olduk. Yani hani biz resetlendi, her şeyi kaybettik diye düşünmeyin. Bu avantajın da aşırı ilerlemesini önlemek için bunlardan sadece üç tane aktive edeceğiz gibi duruyor. Buraya bir tane koyduk. İşte bir sonraki dönemde bir tane daha alacağız. Buraya da onu koyacağız. Bir sonraki dönemde onu alacağız. Buraya koyacağız. Artık ondan sonra bunlardan birini söküp başkasını alacağız. Artık nasıl olur bilmiyorum. Burada birazcık yazmışlar arkadaşlar.
Ee, top yüzde beşe giriyorsanız böyle oluyor falan filan. Ee, bayağı bir şey yazmışlar yani etkiniz falan bir şeyler yazıyor burada. Bunları da okumak lazım. Aşırı önemli bulmadığım için okumadım arkadaşlar orayı şu anda. Sadece şunu anlatmaya çalışıyorum. Siz ne kadar Shadow görevleri yaptıysanız size o kadarlık gelecek dönemde buff oluyor. Peki şimdi gelelim ee, dananın koptuğu yere, dananın kuyruğunun koptuğu yere, dana kendiliğinden kopmuyor. Şimdi arkadaşlar e, siz bu oyuna girdiğinizde bir e, takım görevler yapıyorsunuz.
The walls quite marvel
Shadow oluyorsunuz. Shadow olduğunuz zaman eğer klanınız yeterince iyiyse ve yazılırsa haftanın sanıyorum pazartesi ve salı günleri e, savaşlara yazılabiliyorsunuz. Siz bu savaşlara yazılırsanız arkadaşlar Shadow War diye bir aşamaya geliyor sunucu. Ee, ilk on sunucu sonraki otuz sunucuyla e, ilk on klan sonraki otuz klanla gruplar oluşturuyor dörtlü. Ve bu dörtlü gruptan biri perşembe biri cumartesi iki maç oynanarak final oluşuyor. O finalde de arkadaşlar birinci olanlar o haftanın top on klanları oluyor. Bu top on klanlar daha sonra Immortal'lar ile sekize sekiz savaşlara giriyor. Yani totalde seksen Immortal bir tarafta, seksen e, işte e, Shadow bir tarafta. Bunlar kapışıyor. Eğer bu savaşların beş adedi geçerli olursa arkadaşlar, yani beş tane savaşta Shadow'lar kazanırsa bir sonraki aşama geliyor. Benim kanala attığım savaş videolarında oynadığım böyle Immortal'ların lideri kıvamında bir e, heykel savaşı var biliyorsunuz. O e, heykeli arkadaşlar şey şeklinde e, yani nasıl diyeyim, o heykeli kullanarak e, Immortal'ların başı geliyor savaşıyor. Yani Shadow War'a çok benzeyen bir durum oluyor. Orayı biraz kötü anlattım, kusura bakmayın, toplayayım. Yani Shadow War'da klan liderleri e, diğer klanlara karşı savaşıyor. Bir e, avatara bürünüyor, büyük bir heykele. Şuradan girip gösterebilirim hatta, <laughs> niye göstermiyorsam. Şuradan hemen gösterelim arkadaşlar.
The walls quite marvel, isn't it?
Yani buradaki savaşı e, artık sona kalan o sekize sekizde geçen klanlar en az beş tane olacak şekilde e, üçer kişi göndererek klanından bu Immortal'ı yenmeye çalışıyor. Şimdi gözükeceğim Immortal'ların liderini. Bu Immortal'ların liderini yenemezse veya sekize sekiz savaşı kazanamamış olursa beş tane klan zaten bir sonraki haftaya atıyor.
Yani Immortal'ları o hafta indirememiş oluyorsunuz. Ama eğer bu e, karakteri indirirlerse arkadaşlar, o zaman e, işin rengi biraz karışıyor. Bir tık e, eğlenceli, bir tık böyle e, adaletsiz de diyebileceğiniz veya işin şansa kaldığı bir nokta oluyor. Üçerli e, girilen bu kişiler birbirlerini kesmeye çalışıyor. Çünkü bu karakter öldüğü için arkadaşlar, bu karakterin e, işte kafasındaki tacı oradaki üçlülerden sadece bir tanesi alabilir ve bir kişi Immortal'ların lideri olabilir. Tabi orada herkes birbirine girdiği için e, çok kolay bir savaş olmuyor. Öncesinde e, entrikalar dönebiliyor, planlar yapılabiliyor. E, biz size saldırmayalım, sizi davet edelim gibi. Çünkü Immortal'ların lideri davet de edebiliyor arkadaşlar. Yani bu alanda e, en az on beş kişi birbirine giriyor. Tabii biz ilk hafta hiç Immortal olmadığı için, botlar olduğu için sadece bu alanda otuz kişiydik ve hani son üç dört takım içerisine kaldık. Ama e, tabii o noktada artık herkesi kesmek zorlaşıyor. Bir de burada şöyle bir şey var. Pay to win'ler biraz avantajlı diyorlar. Evet, hani ufak bir avantajları var ama o tarz bölümlere girdiğinizde şurada bir strife debuff'ı çıkıyor ve bayağı yaklaştırıyor arkadaşlar. Yani ben çok aşırı pay to win bulmadım. Hani tabii ki binlerce T L harcayan kişiler de e, immortal olabilir ama tamamen dengeli olsa bile o savaş biraz şans işi. E, ama tabii ileriki savaşlarda biraz daha olaylar netleşebilir. Çünkü e, on klanın tamamı da sekize sekiz savaşı geçemeyecektir diye düşünüyorum şu anda botlar olduğu için. Yani kısacası arkadaşlar Immortal'ları yerinden etmek o şekilde oluyor. En son bir üçe üç savaşı da kazanan Immortal'ların e, başı oluyor. Immortal'ların başı olan kişi e, birçok sorumluluğu oluyor. Bir kere e, hangi iki klanı seçecek? Sunucudan istediği sanırım iki klanı seçebiliyor benim anladığım kadarıyla. Ve bu iki klandaki kişiler de tabii ki korumak zorunda. Yani Vault'u korumak zorunda, Vault'u doldurmak zorunda. Yani Immortal olan oyuncular aslında çok fazla e, oyuna zaman ayırmak zorunda. Özellikle bizim mesela Shadow e, Vault saatlerinde Immortal'lar da o sırada online olmalı ve mümkün olduğunca Shadow'ları engellemeli. Bu durum tabii e, bazı sıkıntılar içinde getirebiliyor. Yani hani e, ben mesela yayınlarda falan da çok geliyor. Immortal nasıl olunur işte e, chat'in sorusu oluyor. Yani Immortal olmak o kadar kolay bir şey olmadığı gibi olduktan sonrası da oldukça yorucu bir durum arkadaşlar. Ama hani olmanızın önünde çok bir engel olmadığı gibi davet edilerek olmak da Ee, çok zor değil aslında. Yani hani Immortal olabilecek bir klanla e, iyi geçinirseniz davet edilme ihtimaliniz de var. Ama yani totalde sadece üç yüz kişi Immortal oluyor. üç klan. Ee, burada teğmenler oluyor. Bu teğmenlerin çeşitli görevleri ve avantajları oluyor savaşlar içerisinde. Yine e, çeşitli raidleri var. Yani Immortal'lar e, da kendine ait bir content'i var. Kendine ait bir Hilt Shop var arkadaşlar. Yani bu abimize gittiğimiz zaman e, onlara ait bir, nasıl diyeyim, mağaza mevcut. Yani buralarda takılıyorlar.
Ah, yes. Your reputation precedes you, friend.
Ama Shadow tarafının da arkadaşlar bakın cycle bitince de böyle bir e, hediye verdi arkadaşlar bize Cycle Turn Chest diye.
Nothing of interest.
Ben bunu açtım mı acaba?
I find that hard to believe.
Açmadıysam açalım bir yandan da. Bakalım öyle bir chest'imiz var mı? Açıldı herhalde, direkt gelmiş olabilir. Aynen, direkt gelmiş gibi duruyor arkadaşlar. Her neyse e, yani kendine ait Immortal Shop'u var orada. Ee, şurada bir Hall of Ascension diye bir kısım var. Biz giremiyoruz buralara arkadaşlar. Sadece Immortal'lar girebiliyor. Bakalım ileriki haftalarda girebilecek miyiz? Ama genel olarak arkadaşlar Immortal tarafının olayları bu şekilde. Siz Shadow olarak peki nasıl yeneceksiniz? Çünkü Immortal'lar da sürekli gelişiyor ve e, genelde de bir miktar para ödeyen kişiler. Şöyle gelişeceksiniz arkadaşlar. Yine önceki videolarda açıp bakabilirsiniz. Shadow olduğumuzda rankımızı arttırdıkça mesela Hunter var, Watcher var, işte Blade var, Phantom var, öyle öyle gidiyor. Ee, bu ranklarımızı arttırdığımızda damage bonusu geliyor. Bunun yanı sıra artık bir miktar daha mesela sunucudaki Shadow'lar ilerledikçe sunucu Gathering, işte Showdown gibi aşamalara geçiyor. En sonunda Reckoning diye bir aşama geliyor. Yani hani Immortal'lar aşırı başarılı, e, Shadow'lar geçmekte zorlanıyor. O zaman Reckoning aşamasında artık Shadow'lara o Shadow rankları haricinde bir de yüzde yirmide buff'lar geliyor. Yani artık Immortal'ların hiçbir şekilde karşı koyamayacağı kadar Shadow klanlar güçlenmeye başlıyor. Çünkü o sekize sekiz savaş kısmında sadece bir klanın iyi olması yetmiyor. beş klanın da yenmesi lazım ki bir sonraki Immortal'ı e, indirme aşaması gelsin. Challenge aşaması. Ve bu challenge aşaması arkadaşlar artık e, kesinlikle şey bir noktada oluyor. Yani nasıl diyeyim? E, o kadar çok Shadow buff'ı alıyorsunuz ki e, Bir şekilde yeniyorsunuz ve şey değişiyor. Immortal süreci değişiyor. Şimdi Immortal konusunda şunu soran arkadaşlar da var. Hani e, madem bu kadar değişecek bir şeye niye hani bu kadar para harcıyor? Çünkü gerçekten az paralar harcanmıyor arkadaşlar. Yani ben de oyuna para harcamayı düşünüyorum. Mesela bakıyorum beş yüz altı yüz bin T L ile bir şey olmuyor. Yani hani bir beş bin on bin T L'yi gözden çıkarmak gerekiyor. Abi benim bütçe oralara el vermez mesela. Şimdi e, bu insanlar bunu niye yapıyor? Çünkü e, Diablo'nun kitle biraz böyle zaten. Yani o Challenge Rift'lerde adım yazsın falan diye Diablo üçte çok takılıyordu. Immortal'larda e, kendi isimlerini bir duvara yazdırıyor. Bu duvarda ne kadar uzun süre kaldıklarına göre sıralanacaklar. Mesela beş e, hafta mı kaldın? dört hafta kalan birisi senin altında olacak Immortal'da. Yani bu noktada aslında onların yapmaya çalıştığı şey bu. Ama siz Shadow olarak da aslında endgame content'i görmüş oluyorsunuz. Hani baş Immortal olmak zaten sunucuda çok az kişinin tecrübe edebileceği bir nokta olacak arkadaşlar diye düşünüyorum. Ama Immortal klanların arasına girmeniz o kadar imkansız değil veya bir Immortal olarak oynamanız o kadar imkansız değil. Zaten Shadow olarak onlarla kapıştığınız için de aslında iki tarafta endgame content'i birbirine tamamlıyor. Yani e, Vault'lar mesela geçtiğimiz haftalarda sıkıcıydı ama şu anda sıkıcı olmayacak. Yani acaba Immortal gelecek mi diye tedirgin olacağız. Gelirse bir orada ayaküstü P V P dönecek. E, bu P V P'lerde yine bahsettiğim Strife e, buff'ı var. Yani hani paralı oyuncular yine zayıflatılıyor. Bu arada ben e, şunu da söyleyeyim. Bu resetle birlikte P V P rankınız da resetleniyor ve ben gold olarak bitirdim yani. Sadece günlük üç tane görevi yapan biriyim arkadaşlar. Yani ekstra hiçbir şey yapmadığım halde e, gold'a kadar çıktım. Yani pay to win bir P V P'si yok. Zaten bahsettiğim o zayıflatma buff'ı, debuff çok etki ediyor yani e, oradaki savaşa. Hani aşırı para dökseniz bile çok zor kazanıyorsunuz. Veya orada da işte oyun artık nasıl ayarladıysa ben bazı maçlarda kaybetmeme rağmen elom artıyordu yani. Çünkü hani demek ki o kadar güçlü biri karşıma gelmiş. Yani kısacası P V P'de zaten güçlü olabiliyorsunuz. E, Shadow'lar sınırsız sayıda Vault yapıyor. Immortal'lar sınırlı sayıda yapıyor. Yani hani oralarda yine güçlü olma şansı var. Kısacası Shadow olmak veya Immortal olmak arasında aslında o listeye isim yazdırmak dışında çok da bir fark yok. Ve gerçekten klan savaşları, şunu da söylemek istiyorum. Videoyu da kapatacağım. En kısa <laughs> Diablo videosu olacak galiba.
Ee, bence aşırı güzel. Yani ben başka hiçbir oyunda bu kadar klanın e, önemli olduğu veya yüz kişilik bir klanın bu kadar organize olması gerektiği ve olabildiği bir oyun görmedim. Yayınlarda zaten organize etmeye çalışıyorum klanı. Bununla ilgili genelde bizim yayınlarda. Yani artık ben işte Legendary düşüreyim falan. Bunlar yan içeriği oldu oyunun. Acaba işte klanlarda kaçıncı olacağız? Acaba Shadow War'u kazanabileceğiz mi? Shadow War'u kazanırsak ee, sekize sekiz savaşa kim gidecek? sekize sekizi kazanırsak üçe üçe kim gidecek? üçe üçe gidersek neler yapacağız? İşte yani hani para harcasak kurtarır mı? Ya bütün bunları düşündüğümüz çok ilginç bir oyun yapmışlar. Hani pay to win oyuncuları da oyunun içerisine bir öğe olarak yedirmişler. Yani bir balina aslında tamamen yenilmez değil. Mesela tamamen eşit şartlarda savaşılsa evet balinalar zaten yenecek ama sadece üç yüz tane var. Yani bütün sunucudaki balinalar bir araya gelse bile bir noktada o kadar çok güçlenecek ki Shadow'lar e, yenilmek zorunda kalacaklar ve onlar yenildiğinde kim gelecek? Çünkü tekrar gelemiyorlar. Bir sonraki döngüde gelmek zorundalar. Nasıl olacak? Ve o döngü içerisinde psikolojileri nasıl olacak? Yani psikolojik tarafı da var. Düşünsenize arkadaşlar, yani Vault savunmanız gerekiyor. Shadow'sanız Vault yapmasanız bir yere kadar kurtarıyor. Ha bizim klan yapsın <laughs> falan böyle. Yani yapabilen yapsın şeklinde. Bizde zorlama yok bu arada, şaka orası. Ama e, mesela Immortal'sanız o Vault'ları günün ortasında korumanız lazım. Yok mu abi iş güç hiçbir şey mi yok yani? Anladınız mı? Bir tatil de mi yok? Mesela yaz dönemine giriyoruz. Tatilde geçeceksin iki saat gündüz, iki saat akşam Shadow mu koruyacaksın? E, Vault mu koruyacaksın? Yani e, orada bayağı bir e, drama, sohbet, e, işte olaylar. Mesela şu anda bir bot muhabbeti dönüyor bizim sunucuda. Yani Immortal'lar işte botlar e, kasarak yaptı falan muhabbeti dönüyor. Habire onun e, tartışmasını görüyorum chatte. Mesela bunlar bana eğlenceli geliyor. Yani Butcher'a gelmenizi ben bu yüzden tavsiye ediyorum. Diğer sunucularda, yabancı klanlarda ha, kim takar falan olacak muhtemelen. Ee, yani göreceğiz zamanla. Ama nasıl olacak bakacağız. Yani ben şu ana kadar çok memnunum. Hani bu reset işlemini de hard reset yapmamaları, önceden bir badge'imizin kalması ama bu badge'lerin de sınırsız birikip oyununa mesela çok geç başlayan, atıyorum üç döngü sonra başladınız.
Ee, bende üç tane badge var. Sizde hiç yok. Tamam, biraz geridesiniz ama ben yeni badge'ler koyamadığım için oraya. Siz döngüler ilerledikçe mesela dokuz döngü oldu. Siz altı döngünüz var, benim dokuz döngüm var. Ama fark etmiyor, ikimiz de üçer tane koyduğumuz için e, aslında eski buff'larda bir yerde yerine oturmuş oluyor. Genel olarak ben memnun kaldım. Oyunun e, şey tarafı çok iyi düşünülmüş. Yani P V P demeyeceğim. P V P deyince Battleground anlıyorsunuz. Ama klanlar arası ve Shadow versus Immortal olayı bence gerçekten çok iyi düşünülmüş arkadaşlar. Yani ee, bilmiyorum. E, pay to win konusuna dediğim gibi başka bir videoda devam edeceğim. Artık bayağı pay to win e, gözyaşlarından seller oluştu. Gözyaşları akmıyor herhalde arkadaşların. E, ağlamalar durmaya başladı arkadaşlar. O konuda bir düzgünce güzelce açıklama yapacağım ama hani oyunun görülebilecek yüzde doksan beş contentini gördüm. E, geri kalan beşi de önümüzdeki savaşlarda göreceğiz. Hani e, Immortal'da olursak yüzde yüzünü görmüş olacağız ileriki zamanlarda ama onu göremesek de hani yüzde üç content'i falan görememiş olacağız arkadaşlar. Ee, yani bence gayet worth, her şeyi yapabildim. Bakalım şurada P V P e, rankımda gözüküyorsa onu da göstereyim, hani kanıt olsun size. Ee, şu anda bronz bire indirildik arkadaşlar. Var mı leaderboard'da önceden eski yerlerden? Şu anda bu gözükmüyor arkadaşlar ama ödüllerimiz mevcut. Yani hani o yüzden de e, rahatlıkla söyleyebilirim. Şu anda tekrardan şeye dönmüş durumda. E, belki şurada gözüküyordur ha. Burada gözüküyor olabilir arkadaşlar P V P'mizin seviyesi. Battleground Power bakın bu şekilde gözüküyor. E, Battleground, Battleground, Battleground e, dörde çıkarttın. Battleground Veteran. Yani gördüğünüz gibi Battleground'dan da coşturmuşuz. otuz tane de Reforged Stone veriyor. Hiç fena ödüller vermiyor yani. Battleground'da aslında kasılabilir. Günlük üç ödülün dışında da. Ve bu şekilde arkadaşlar. Yani genel olarak e, oyun iyi. Ücretsiz olarak size sunduğu içerik de gayet iyi. Sadece Battle Pass alsanız daha da güzelleşiyor oyun. Ee, onun üstüne çok fazla para vermedikçe de çok ilerleyemediğinizden aslında pay to win'lik de azalıyor. Dediğim gibi yani hani e, koca bir sunucudaki binlerce kişinin olduğu bir sunucuda E, üç yüz kişi Immortal ve bunları da hani iyi bir klandaysanız olma şansınız gayet yüksek. E, zaten dönüşümlü. Mesela şu an e, bizim önümüzdeki üç klanda Immortal oldu. Biz geçen hafta dördüncü klan bitirmiştik. E, muhtemelen birinci Shadow biz olacağız. E, ondan sonra da zaten e, iş birazcık da e, Free for All Battle'ı kazanmaya bakacak. Ondan sonra da biz Immortal olacağız muhtemelen. Falan filan böyle dönecek arkadaşlar. Ee, umarım oyun e, kendine gelir. Zaten eventler falan da gelecektir diye düşünüyoruz. Bir miktar e, zayıf kaldı bu arada ben bu videoyu çektiğim sırada ama e, burada eventler için bir bölüm var. Ben geleceğini düşünüyorum sık sık. Yani göreceğiz. Genel olarak bu şekilde Immortal böyle olunuyor. Immortal olamasanız da Shadow oluyorsunuz. Shadow olmak kesinlikle sizin için faydalı. Yani Shadow olmaya çalışın. Shadow olmadan sadece Adventure olarak takılmayın arkadaşlar. Klan kurabilirsiniz. Ee, klanlarınız olabilir. Sunucumuzda zaten yerler var. Yani bahsettiğim sebeplerden bence en iyi sunucu burası. Yani hani birçok kişi değiştiriyor da bu arada. Yani para harcamış olsa bile değiştiren çok var arkadaşlar. O nedenle hani ee, karar sizin ama bence gelebilirsiniz. Yayınlara bekliyorum. Abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Katıl butonumuz aşağıda. Twitch Prime aboneliği e, ücretsiz bulunuyorsa kullanabilirsiniz benim kalan kanalda. Bu tarz içeriklerin gelmesi için bu şekilde destekler e, bana e, iyi oluyor, motive oluyor. Bakın bol bol Diablo videosu atıyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.